Alakalı attınız mı hiç?
Hayır, atmadım.
Niye?
Yani Abi alo. Böyle bir vaktim olmadı benim ve şimdi şu kampüsü inceleyeceğim.
Ya oğlum öyle bir vakit on dakikalık bir vakit ya. Akşam yaparsın, gece yaparsın, atarsın. Bizim buna ihtiyacımız var ya.
Ee, Kanala her gün düzenli video giriyor ve yeni fikirlerimiz var.
Oğlum her gün düzenli girip girmesi umurumda değil ya. Bizim bir planımızın olması lazım.
Plan var zaten.
Cuma, cumartesi, pazar hangi fikirler var?
Video plan taslağı sizinle de paylaşılmış zaten. Gidip bakabilirsiniz.
Oğlum bana yorum yapma. Şu listeyi bana at, atıyorsan at, atmıyorsan çık git.
Konuşuyoruz. Niye yorum yapmayayım?
Bu kadar basit.
Pazartesi günü yollayacağım yeni fikirleri.
Bugün yollayacaksın ya. Cins cins konuşup durma ya.
Ya şu an yeni fikir yok zaten.
Üçüncüye geliyorum.
Ben bütün fikirlerimi çektim.
Utanmıyor musun ya? Ben bu şirketin kurucusuyum. Fikir atın diyorum ya. Başlarım senin paylaşan fikre ya.
Ya siz bana ulaşmak için yer arıyorsunuz. Bence bu konuşmayı yapmayın.
Sen kimsin lan ben sana bulaşacağım? Kimsin lan? Ben neyim ki sana bulaşacağım? Başlarım. Bulaşmak ne demek oğlum, ben bok muyum? Düzgün konuşun benimle.
Ne yapıyorsun sen ya?
Sen ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun lan? Sen ne yapıyorsun? Sen ne yapıyorsun? Sen ne yapıyorsun? Sen ne yapıyorsun lan? Sen kimsin? Ben ne demek sen kimsin? Ne yapıyorsun lan sen? Ne diyorsun sen bana? Seni öldürürüm. Sen bittin. Sen bütün sektörün rezil oldun. Sen bütün sektörün rezil oldun. Senin var ya. Senin amına koyacağım ben. Bekle. Sen bekle sen. Sana bu lafı yedireceğim. Şu anda mekanında adam dövecek bizi.